Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle Brawl Stars'te ben e, kutu biriktirdim. Kutular var. Onları açacağız değil mi Talha?
Ee, evet abi. Çok heyecanlı olacak ya.
Başla bakalım.
Başlıyorum. Birincisi. Haydi bismillah şansımıza. Bastım.
Bekle.
Bakalım.
altmış iki çıkar mı? Çıkmadı.
Abi çıkabilirdi ama arka arkadaşlar çıkmadı.
Neden bana bu çıkıyor? Her neyse. Talha bu arada kutuları en son açacağız, tamam mı?
Aa,
Bastım.
galiba bu otuz iki.
Karakter çıkmadı. Bir dakika Talha, bir şeye bakmayı unuttuk.
Galiba bu. Hı hı.
Şimdi arkadaşlar ilk önce dükkana geliyoruz.
Arkadaşlar mı? Arkadaşlar.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Kaynaklar dediğimizde buraya geliyor ya. Şimdi kutunun üstünü bastım. Buradan şurayı bastım. Abi efsane çıkma oranı yüzde sıfır nokta on bir. Abi yani şu an en fazla Ender çıkabilir.
İ-
Evet, devam ediyoruz. Talha aç bakalım büyük kutuya.
Arkadaşlar videoyu like yapmayı unutmayın.
Talha bu arada mektupların hepsini ben açtım.
Aa, ben de oğlum. Aa, siz yüzünden açın ya ben.
Aynen. Ama ilk önce abone olmayı sakın unutmayın.
Çünkü
Mega kutuları en son açacağım. <laughs>
abi mega kutulardan bir tanesini ben açayım.
Bir dakika, elli iki. Abi iki ne? iki ya. iki neydi? iki yaz. Talha aç.
Açayım.
Savaş kutusu. <laughs>
Evet, savaş burası. Okşa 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 bak. Allah.
Çıkmadı. Sıra bende. Savaş kutusu. kırk dokuz yazdı. Abi iki yazıyor. Ne alaka? Talha aç.
Aa, arkadaşlar bu sizin için gelsin.
Abi inşallah mega kutulardan çıkar ya. Bir dakika. elli bir altın. Ya evet. Ya ne çıkıyor?
Diyor ki tak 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 kız Suzuki.
Jackie. İstiktaki Tazırıge.
<laughs> Arkadaşlar sizin için.
İlk karakterimizi çıkardık.
Arkadaşlar sizin için yaptım. Bu videoya
Basıyorum. Çıkmadı.
iki bin beş yüz like gelsin.
Tamam, bunu da ben açayım mı?
Bak bu videoya iki bin beş yüz like gelsin.
Bunu da ben açıyorum. Abi iki yazıyor ya.
A bak A abiler diyorum bu video iki bin beş yüz like gelsin.
Sala aç. Savaş kutusuna. Hatta bas.
Çok iyi videolar çekeceğim.
Bas büyük kutuya.
altmış beş altın geldi. Ve karakter gelmedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Savaş kutusunu bastım.
Arkadaşlar bu videoyu başka bir yerde oturuyorsanız yani burada e, tik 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 tik
Yine çıkmadı. Büyük kutu bas. Bas büyük kutuya. İki yazdı ya.
tik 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 tik
Tamam, nasıl bir şansım var ya. Abi kutular bitiyor ve üç dakika geçiyor ya. Arkadaşlar o kadar biriktirdim.
Şu anda balkondayız.
Tamam bunu ben açıyorum. Savaş kutusu ben aç.
Aç.
İki yazdık kesin. Abi iki yazıyor ya.
İki nedir ya?
Abi üç yazması gerek. Bas.
Bakıyorum abi. Abi bu.
kırk beş yazdı yine de çıkmadı.
Ama son katlayıcı çıktı.
Şimdi
O da güzel.
Savaş şu büyük kutuyu sen aç. Çünkü tüm mega kutuları ben açacağım.
Abi, abi bir tanesi bana açılıyor.
Tamam tamam bas. Bas büyük kutuya. Hadi.
Allah'ım lütfen çıksın.
seksen altın.
Aa.
Çıkmayacak galiba.
Evet abi.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Sala ilk mega kutuyu seni açtıracağım.
Ben ondan sonra kendim açarım.
Ee, ilk mega kutu şurada. Bas bakalım.
Açıyorum. Hay bir.
Kaç yazdı?
Bak.
beş yazdı.
Beş. Çıkabilir.
Çıkabilir, çıkmayabilir. Çünkü benim o kadar karakterim yok galiba. Bak.
Arkadaşlar sizin için.
Yok çıkmadı.
Abiler için.
Benim o kadar fazla karakterim var mı? Mega kutu bastım. altı yazdı.
Oldu abi.
Karakter, karakter.
Karakter mi? Abi karakter doğru.
Arkadaşlar ne çıkar? Tahmin etsenize. Ender mi? Süper Ender mi? Destansı mı? Gizemli mi? Yoksa efsanevi mi? Ya da kromatik mi? Lütfen yazın.
Arkadaşlar ben Crow diyorum. Crow. Abi bu Crow.
Bastım Barley. Abi Barley cidden ben Supercell abi bağlan alırdım ya.
Balli'de
Abi son mega kutu.
arkadaşlar
Bunu şöyle güzelce şöyle oh, okuyorum şu an görmüyorsunuz. Kaç? Altı.
altı
Abi üst üste altı yazdı. Arkadaşlar yine söylüyorum.
üst üste nasıl yazdı lan?
Ender mi? Süper Ender mi? Destansı mı? Gizemli mi?
Gizemli.
Yoksa efsanevi mi? Ya da kromatik mi?
Efsanevi.
Ben destansı.
Basıyorum.
Ben gizemli.
Ba. Sonra ikimiz aynı anda basalım.
Destansı sen. Sen.
İkimiz aynı anda basacağız. Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bu ne?
Ne? Yok.
Oha!
Oh, oh, oh.
Grom çıktı abi, ilk destansım.
Oh. Abi bende yok lan bu.
Arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan karakterlerimizle bir el, hatta abi baksanıza ya. Barley ile başlıyorum. Barley ile hemen hızlı bir e, tek hesaplaşma atacağım hızlı bir şekilde. Üçüyle de oynayacağım. Abi Grom çıktı ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar üçüyle de oynayacağım. Grow'da hiç oynamadım hayatımda.
Bali ile. Arkadaşlar bana şeyler oluyor. Sen olmayan karakter sen nasıl seviyorsun? Ben da bende var. Bak böyle diyorsun. İnşallah ben ben
Evet. Abi ben Shelly'yi doğru attım. Abi kaç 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 kaç. Abi öldüm ya. Üçüncü oldum. Altı kupa geldi. Arkadaşlar ilk karakter buydu. Şimdi ee, evet arkadaşlar bir tane daha karakter geliyor. Jessie. Arkadaşlar Jessie. Şimdi hemen Jessie ile de oynayalım. Evet Jessie.
Arkadaşlar.
Jessie'yi de aldım abi kupa şeyinden.
Bu sefer sizden otuz iki bin beş yüz like beklemiyorum. beş yüz bin like bekliyorum.
Evet abi seçiyor.
Abi oyun abi ama o önce benim böyle bir tane karakterim yok. Ama benim karakterim daha çok.
Arkadaşlar Grove benim bildiğim yeni geldi oyuna.
Hazır, hazır.
Abi bu beni öldürecek ya. Abi.
Gel.
Abi attım. Abi öldürür, öldürür onu. Hadi ya, taretimi öldüremedim. Abi taret. Abi taretimi şuraya attım.
Arkadaşlar. Bak. Size son dokuz bin like bekliyorum.
Arkadaşlar ya, Jessie ile olmuyor ya.
Arkadaşlar lütfen like atın ya. Lütfen like atın. Abone olun.
Abi şuradan şunu vurarsam.
Ben bekliyorum. Lütfen basın ya. Bak anam ben üzülüyorum ya.
Abi taretimi attım. Abi öldü. Yes.
Anam ben cebine alıyorum. Çünkü da e, yedi yaşında bir şeyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni kırmayın.
Arkadaşlar şimdi hızlıca Jackie, arkadaşlar biliyorsunuz on tane karakterim aldı.
Bu videoya ya altı bin ya da yedi bin gelsin. altı bin, yedi bin.
Jackie yerine şimdi Grom'la oynayacağız. Grom'la videoyu bitireceğim. Çok yani mutluyum şu an. Abi bu ne? Abi çok iyi değil mi? O kadar güzel olmasa da. Bence ya abi. Abi karaktere geldi mi öldürüyor. Abi öldüm ya. Olsun, üç kupa aldık. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay. Grom aldık bu arada.
sekiz bin like.
Abone olmayı sakın unutmayın.